Mizacıma, fıtratıma ve karakterime en yakın olduğunu düşündüğüm sanat olduğuna kanaat getirdim. Ve insan sevdiği işi yapması gerekiyor ya, ben de sevdiğim iş olduğuna kanaat getirdim. O vesileyle ahşap oyma sanatını yapmaya başladım. Tamamen el işiyle yapılan, el oymasıyla yapılan bir sanat dalıdır. Ahşap oyma bıçak ve iskarpelalarla yapıldığı için tamamen el yeteneğidir. Ahşap oymada olmazsa olmaz ahşap ve bıçaktır. Ahşabı seçerken çok kuru ve kaliteli ağaç seçmek zorundayız. Bıçaklar da çok keskin ve çeliği güzel bıçaklar olmak zorundadır. Ceviz, gürgen, kayın, maun gibi ağaçları özellikle tercih ediyoruz ve ıhlamur. Kayındır, maundur. Bunlar biraz daha yurt dışı kökenli, Afrika kökenli ağaçları tercih ediyoruz. Bunlar da genelde yurt dışından geliyor. Maun gibi, sapelli gibi Afrika kökenli ağaçlar var. Onlar da yurt dışından getirtiyoruz ve burada sanatsal eserler haline getiriyoruz. Yurt dışından gelen ağaçlara Sivas'ın tarihi ve kültürel figürlerini işleyerek bizim dokumuzu, bizim kültürümüzü yansıtıyorum. Geleneksel kısmında Sivas'a ait çift başlı kartaldır, Aşık Veysel'dir, Hayat Ağacı'dır, Mengücek Şahin'idir, Çifte Minare'dir, Divriği Ulu Cami'dir. Ve hasreten Divriği Ulu Cami'deki kullanılan figürlerin birçoğunu ahşaba aktarıyorum.